Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Bu videoda sizlere taş evimizle ilgili yaptığımız çatının nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Hem tüm malzeme detaylarını hem de ısı ve ses izolasyonunu nasıl yaptığımızdan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle taş evimizden kısaca bahsedeyim. Taş evimiz toplam zemin kat alanı 50 metrekare olan, üstte de bir loft katı olan, o da 15 metrekare, toplamda 65 metrekare alana sahip. Şimdi üstünde salonumuzun olduğu kısımda beşik bir çatımız mevcut ve bu beşik çatının üstüne öncelikle merteklerimizi koyduk. Mertekleri koyduktan sonra üzerine lambiri çakılacak. Lambiriden sonra nem bariyeri, nem bariyeriden sonra çift kat taş yünü 5 santimlik izolasyon için konulacak. Bunun üzerine OSB çakılacak 11 milim kalınlığında ve OSB'nin üzerine su izolasyonu için 3 milim kalınlığında membran uygulaması yapılacak ve onun üstüne de 5'e 5 ve 5'e 2,5 çıtalar kullanılacak ve en sonda kiremit kullanılacak. Şimdi yeni başladık. O yüzden bu videoda aslında tüm adımları göreceğiz. Şimdi öncelikle yaptığımız işlem çatıyı duvara sabitlemek. Bunun için ne yaptık? Tijleri kullandık. 5'e 15'lerimizi bunun üzerine serdik ve tijlerimizle onları bağlantısını yaptık. Şimdi de buradaki merteklerimizi bağladık. Hangi mertekleri kullandık ve mahyayı da hangisini kullandığımızdan bahsedeyim. 5'e 15 merteklerimiz, mahyamız ise gördüğümüz ana mahyamız ise 10'a 20 kalınlığında. Gördüğümüz gibi burası beşik çatı dediğim gibi, yani bu şekilde bir çatı. Taş evin çatı kısmında lambillerimizi serdik. Lambillerin uygulaması yapıldı gördüğümüz gibi. Ve her tarafa 50 santim saçak payı verildi. Şimdi bir de üstüne ise gördüğümüz gibi nem bariyeri serildi. Evet, bu nem bariyeri dediğim gibi hem nemi önlüyor, terlemeyi önlüyor, lambiri zarar gelmemesini sağlıyor. Şimdi nem bariyerin üstüne ise 5'e 10'ları koyduk. Gördüğünüz gibi 5'e 10'larımız, 5'e 10 keresteleri bu şekilde koyduk ve aralarına 50 santim boşluk bıraktık. Ve bunun da arasına cam yünü konuldu. Gördüğünüz gibi cam taş yünlerimiz, daha doğrusu çatı için olanı. Ürünü de göstereyim sizlere. Evet, ürün bu gördüğünüz gibi. Burada aslında tüm değerleri yazıyor. Boyutu zaten 50 çarpı 600 çarpı 1200.
Yani aslında genişliği 50, boyu ise 120 santim. Bu şekilde aslında yine ürünü incelediğimizde aslında nem ve nem için işte avantajlı olduğu yönleri vesaire yazıyor. Dediğim gibi güzel bir ürün ve çatı için bunu kullandık. Tabii çatıda kullandığımız zaman burada iki kat kullandık. Gördüğümüz gibi iki kat taş yünü kullandık. Ve üzerine OSB uygulaması yapılıyor. Gördüğümüz gibi OSB'ler şu anda 11 milim kalınlığında OSB'lerimiz uygulanıyor. Oluklarımız takıldı. Oluklarımız saçağımızın genişliği 30 santim olduğundan dolayı biz de buradaki kenet malzemesini 30 santim yaptık ve aşağıda 3 santim civarında çektik. Ve evin dört tarafında bu şekilde yapıldı. Kalkan tarafında da yine gördüğümüz gibi bu şekilde devam etmekte. Aşağı inişlerimizi yine aynı galvaniz malzemeden yüzlük borudan aşağı indirdik. Üst tarafta ise membran uygulaması yapıldı. Membrandan sonra ise çıtalar konuldu. Tabi altında dediğim gibi 3 milim kalınlığında membran serildi OSB'nin üzerine ve üzerine de şu anda kiremitleri taşıyoruz. Gökyüzü penceremizin olduğu yer burası. Bu aşamadan sonra kiremitlerimiz tek tek dizilecek. Mahyaların altına mahya bezi konulacak ve çatımız artık son halini alacak. Çatıda membranlarımız daha önce serilmişti. Kiremit uygulamasına başladık. Gökyüzü penceremizi buraya yerleştirdik. Gördüğümüz gibi kiremitleri tek tek bu şekilde uyguluyoruz. Diğer taraflara baktığımızda yine küçük odamızın üst tarafı da bu şekilde uygulandı. Evet, membran ve oluk birleşimleri çok önemli. Bunların hepsini güzel bir şekilde uyguladık. Evet, burada tabii kiremitlerin tek tek uygulandığında aynı hizada olması çok önemli. En alttaki kiremitle en üsttekinin mutlaka aynı hizada olması gerekiyor. Evet, taş evimizin şu anda çatı ile ilgili işlemleri bitti. Artık çatıda herhangi bir işimiz kalmadı. Isı yalıtımı, su yalıtımı, bu işlemler yapıldı ve çatı son halini aldı. Şimdi çatıya üstten bakalım nasıl görünüyor. Evet, çatımızın son hali gördüğümüz gibi bu şekilde. Burada oluklarımızı yaptık. Olukların alt kısımlarına dediğim gibi bu şekilde çevirdik. Ahşap görünmemesi için, çünkü suyla teması halinde malzeme galvanize olduğu için şu an herhangi bir su problemi olmayacak. İnişlerimizi yine bu şekilde yaptık. Köşelerden göründüğü gibi.
Gökyüzü penceremiz burada. O da çok güzel görünüyor. İçeriden çok daha güzel görünüyor tabii ki de. Şimdi çatıya çıkalım ve çatıda nasıl görünüyor çatımız, ona bakalım. Şu anda çatımızın yüzeyindeyiz. Şu an sadece şuradaki mahyalarımız kaldı. Onun dışında genel olarak çatımız bitti zaten dediğim gibi. Çatıda süreklilik çok önemli. Bakın buradaki çizginin buradan mahyaya kadar devam ettiğini görebiliyorsunuz. Yine oluğumuzun iç kısmına baktığımızda da olukların, inişlerin etrafları mutlaka su yalıtım malzemesi sürülmeli. Gelen yağmur suyun oradan inmesi için. Şimdi devam ediyorum. Tabii ki kiremitimiz gerçekten iyi bir malzeme olduğu için gayet güzel görünüyor. Ve şu anda son halini aldı dediğim gibi. Baktığımızda tabii kiremitler gayet temiz görünüyor. Beton kiremit olduğundan dolayı beton kiremit yüzeyi daha parlak görünür ve sağlamlığı da normal kiremite göre çok daha iyi diyebilirim. Şimdi mahyaların altına mahya bandı serildi ve bu şekilde harç yapılmadı. Normalde harç yapılır biliyorsunuz. Çok görmüşsünüzdür. Ama burada mahya altı kiremit bandı çekildiği için herhangi bir harç işlemine gerek yok. Şimdi buradan bir çatımıza bakalım. Evet. Bakın burada da çatımızın diğer kısmı var. Yine oluk kısımları gördüğünüz gibi çok güzel tasarlandı. Ve ortaya da çok güzel bir sonuç çıktı. Bir de burada gökyüzü penceremiz var. Ona bakalım. Evet, bakın gökyüzü penceremiz burada montajı yapılmıştı zaten. Çok da güzel görünüyor. Çok yağmur yağdı. Herhangi bir şekilde aşağı su vermedi. Bununla ilgili zaten bir video çekmiştim. Detaylı olarak anlatmıştım size zaten. Şimdi şöyle bakalım. Evet. Burada çatı ile ilgili işlemlerimiz bitti. Isı yalıtımı, su yalıtımı ve diğer kalemlerin hepsini olabildiğince anlattım. Neden saçakları galvaniz malzemesinden çektiğimizden, kiremitin neden beton kiremit seçtiğimizden, mahya altı kiremit bandından, yine kiremit altında kullandığımız buhar dengeleyici ve taş yünü neden iki kat kullandık. Tüm bu detayları aslında gösterdim ve anlattım. Şimdi içeriden bakıldığında ise görüntüsü böyle oldu.
Burada bakın gördüğünüz gibi mahyalarımız bu şekilde. Daha doğrusu ana mahyamız bu şekilde, merteklerimiz bu şekilde konuldu. Araları yaklaşık 50-55 santim civarında. Bağlantıları bu şekilde yaptık ve bağlantıda da yine kullandığımız çelik bağlantı aparatları da yine bu şekilde uygulandı. Gökyüzü penceresine baktığımızda da şu an bu şekilde uygulandı. Tabii etrafı çok az bir işlemi kaldı. O da yapıldıktan sonra gökyüzü penceresi gayet güzel bir görüntüye sahip olacak. Buraya baktığımızda da taş evde çatı konusu çok önemli ve nasıl göründüğü de önemli. Burada beşik çatılı ve kırma çatılı iki çatı sistemini bir arada kullandık. Ve ortaya dediğim gibi bu şekilde bir sonuç çıktı. Evet.